Bugün itibariyle Süt Kuzusu projemize süt dağıtımına başladık. iki beş yaş arasındaki çocuklarımıza ayda dört litre süt dağıtacağız düzenli olarak. Şu ana kadar üç yüzün üstünde başvuru var. Bu konuda başvuruda olan tüm vatandaşlarımızı süt dağıtımına faydalanabilirler. Bu konuda da belediyemizin Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvuruda bulunabilirsiniz. Akhisar çocuklarımızın geleceği, Akhisar çocuklarımızın sağlıklı şekilde büyümesi için biz elimizden geleni fazla fazla yapacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Barış abi. İnşallah çocuklarımızın gelişimine bir katkıda bulunur.
Evet.
Adı ne bu fıstığın?
Yıldız Sena.
Ben size. Güle güle kullanın, afiyetle için inşallah.
Ee, teşekkür ederiz.
Her ay düzenli gelecek. Bir aksilik bir şey olsa lütfen bize geri bildirimde bulunun, olur mu?
Teşekkür ederiz başkanım. Başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir yardımda bulunduğu için. Ee, bize her türlü her konuda yardımcı oluyor. Teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok iyi düşünmüşler küçük çocuklarımızı. Yani sayenizde bizim kızımız da süt kuzusu olacak.
Belediyemizin sütleri her ay size düzenli gelecek. Her ay dört litre şeklinde. Şöyle vereyim.
Sağ olasınız. Çok sağ olun.
Neydi senin adın?
Yiğit Aras.
Yiğit Aras, çok memnun oldum. İç ama süt, tamam mı?
Sağ ol. Biz zaten belediyemizi biz çok memnunuz belediyemizden. Sütler için de çok teşekkürler. <laughs> Allah daim etsin.
Buyurun. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Çocukları da bir görelim. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bundan sonra her ay gelecek.
Denizde.
Denize alın anneciğim.
Bizi süt içecek mi? Bak bakalım bana. Şöyle bıraktım.
Teşekkür ederim.
Rica
E, belediyemize öncelikle çok teşekkür ediyoruz. İlk defa böyle uzun zamandan sonra böyle bir başarılı belediye başkanı olduğu için çok, yani Akhisar için güzel bir şey. İnşallah devamını dileriz. Her zaman da böyle devam eder. Her zaman başarılarınızı diliyoruz.
Belediye Başkanımız Besim Kul selamlarını getirdik size. Şöyle süt projemizi getirdik.